Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Bugün sizlerle birlikte Freddy
Bugün sizlerle birlikte Roblox
Roblox oynuyoruz.
Fazbear oynuyoruz.
R R R R.
oynuyoruz.
Tabii ki yanımızda Zeynep var.
Yeni geldi.
Yeni geldi. Yiğit bırak.
Nereye gidelim?
Aa, dur onu ben de yapayım. Oyuna başlayalım mı?
Başladık.
Evet, hadi gidelim.
Hadi gel.
Buna giriyoruz.
Hazıra bas.
Buraya giriyoruz. Girin.
I am Catnap, come to destroy you.
Biz her zamanki gibi hiçbir şey yapmıyoruz.
<laughs> Biz hiçbir şey yapmıyoruz.
Kanka gülüşümü yapsana.
<laughs> Sen yap. Hayır, onu değil, az önce yapmıştın ya.
İyi.
Öyle değil. Yapmıştın. <laughs>
Kanka açalım.
Tabii elma, elma, elma.
Neredesiniz?
Ya bura bu o.
Kanka sen aldın.
Ben almadım.
Ben de değil ki.
Bende de değil. O benim.
Ya neredesin?
Sen almışsın. Sen aldın.
Arkadaşlar neredesiniz?
Ama kanka internet çöktü.
Aa!
Arkadaşlar bizi, bizi biliyorsunuz. Biz tabii hiçbir şey yapmayacağız.
Evet.
Onlar yapsın.
Harbi umurumuzda değil. Değil mi?
Sa Foxy, Bonnie.
Bu ne?
Bonnie Bonnie.
Fizik kurallarına uymaz.
Chica.
Chick, ay, Chica evet. Freddy.
Aunt Freddy.
Ready.
And Freddy. Freddy Fazbear. R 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 R.
Aa, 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 aa. Böyle yapsana. Yapmıştın ya az önce. Öyle değil.
Aa, elma.
<laughs> Ay.
Elma. Sen iki tane elma var.
Do you speak English?
Ye. Oğlum elma ye elma. Bir tane elma ye.
Değil mi?
Elma nerede?
Ya iki, ikisi de ye gitsin, boş ver.
Harbi sanki umurumuzda fullendi benim canım.
Ay bunlar canlandı mı, ne oldu? Ay ben önümü göremiyorum.
Biz bir şey... Aa, biz kameralardan bakalım gel.
Evet.
Nasıl bakacağım?
Evet. Klavyeye bas.
Sonra iki B'ye gel. Bir dakika ver. Şöyle yapalım.
Oğlum arkadaşlar görmüyor.
Arkadaşlar ben çok bilmem, onlar daha iyi biliyor.
Bekleyin arkadaşlar. Al. Biraz gözükmüyor
Nereye?
What was that?
olabilir.
Sound like a car dog.
Aa, bu gözükmüyor.
iki B, iki B. Tamam. Ben, biz bir şey yapmayacağız.
He.
Aa, canı gitmesin saldırma.
Ne?
Canı gitmesin saldırma dedi.
Kaçın.
Raf.
Bunlar niye
Kanka
Kaç
geldi?
Allah seni.
gel, geldi geldi geldi.
Hadi bay bay. Kanka kaç. Geliyorlar.
Bunlar niye geliyorlar ki?
Aa, bizi bizi dövüyor.
Kanka üçer üçer canım gidiyor yeter.
Aha ben saklanıyorum arkadaşlar.
Hop.
Ah, ben gidiyorum.
Kanka hep troll yapıyor ama hırsıza. Düt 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 düt. Düt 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 düt.
Kalbim.
Düt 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 düt.
Bitti mi hepsi?
Düt düt.
Hayır, benim arkamda var.
Benim de arkamda var.
Yardım.
Dü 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 dü.
Ben hemen.
Bunu oynuyorum ben. Tam kaçın. Canım. Geldiği yerden geri geldi ya. Ne anladım? Değil mi kanka? Ha?
Yani.
Canım geldiği yerden geri geldi. Fullken daha çok kötü oldu.
Gel Buğra, bak buradayım. Ama gittim. Gel yanıma gel.
Bak burada hırsız var.
Hı, hayır, hır, hırkız istiyoruz.
Saklan gel, gözükme.
Hırkız.
Hırkız hırkız. Biz kaçıyoruz valla.
Hırkız.
Bay bay.
Ya.
Kanka beni takip ediyor. Yardım et.
O benim arkamdaki gitmiş.
Hırkız.
Kanka senin arkandaki ama benim arkamda. Heh.
Ha, bunlar dövüyor.
Okey aldık kanka bunu.
Öldürdünüz mü hırkızı?
Galiba öldürdük hepsini, evet.
Buni. Tut şunu. Değil mi?
Ready, ready.
Kuridi.
Freddy Fazbear.
Tosti.
To the Freddy Fazbear.
Ahşap tahta arıyorum.
To the Holero.
Ahşap tahta ne ya?
To the Freddy Fazbear. R R R R R.
Sen.
Foxy.
Aa!
Ölmedin. Devam et.
Sadece jumpscare yok.
Geliyor.
Öldü mü?
Az canım kaldı. Aa! Beni burada yakalayamaz.
Kanka çok az canı kalmış. Baksana.
Geri geliyor mu?
Yok şu an gelmiyor. Sen orada dur ama. Ölürsün yoksa.
Ben bir tane koydum.
Kanka canına baksana ona.
Senin ne kadar canın var?
Anam. Geliyor arkamda.
Abi ben çok güzel.
Sakın bu tarafa gelmeyin abi. Bu tarafa gelmeyin abi.
Hayır. Hayır, benim olduğum yere gelme. Kamera odasına gelme.
Tamam. Kanka cana bak.
Bitti mi?
Gitti.
Gel biz üstte kalalım.
Ama kanka bir şey izleyemeyeceğiz. Kamera odasına. Aa!
Hala buradalar mı?
Başka neresi olacak? Aa! Aa!
Gitti. Onu buraya çağıracağım.
Hayır, çağırma.
Tamam tamam.
Orada mı? Hayır.
Değil kanka, o burada da bir tane ahşap tahta da var.
Ben de ahşap tahta buldum.
Ben de gidelim koyalım.
Odun yerleştirdik. Bir tane var.
Benim de son. Koymayacağım.
Ne zamana gelir bu?
Koy.
Koymayacağım.
Ya Buğra.
Ne zamana gelir?
Foxy, um, Foxy made that way harder than it had.
Ne dediğimi anlamadın mı kanka?
Hiçbir şey anlaşılmıyor. Bonnie, bunda ben bir şey yapmayacağım.
Çok şey yapacağım.
Bu niye öyle bir şey yaptı?
Bilmiyoruz.
Neyse ben de geleyim mi?
Bilmiyoruz. Arkadaşlar.
Ben sizi takip ediyorum.
Geliyor.
Ha, beni yakalama.
Kanka düşük enerjim kaldı.
Göremiyorum.
Koyacağım.
Göremiyorum.
Düzelttim. Son anda. Kanka elma bulursan haber ver. Düşük enerjim var.
Hiç enerjim gitmedi.
İki
Gecenin sonu.
Arkadaşlar
Arkadaşlar hadi bay
Bye.
hadi bay bay.
bay.